Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, dükkana yeni gelen, daha önceden bir kere daha gelmişti galiba, T L dört mod bir tankı Prototip A. E, ismi değişik. Burada mod bir gözüküyor. Normal isminde T L dört Prototip A falan yazıyor. E, bu tanktan bahsedeceğim sizler için. Şimdi ben daha önce geldiği zaman satın almıştım bu tankı. Yine doksan lira civarında bir şeydi. Şu an Steam üzerinde de doksan iki lira civarında galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeydi. Ee, tanka genel hatlarıyla bir bakacağız. Genel özelliklerine. Diğer seviye sekizdeki premium tanklarım var yine ve diğer normal seviye sekizdeki medium, e, tanklarla karşılaştıracağız. Sonrasında da iki tane karşılaşma üzerinden getirisinden vesaire nasıl oynanır, nasıl oynanmaz, neler yapabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Ee, karşılaşmaları çok spesifik seçmedim. Ee, biraz bilgisayarımda problem var. Uğraştım ama birkaç böyle çok üst düzey bir maç çıksın diye ama çıkmadı maalesef. Yani çıkıyor da biraz donma problemi falan filan da oldu. Mecburen bazı videoları koyamadım. O yüzden bu şekilde, e, hazırladım ama genel olarak, e, bahsedeceğim. Tankla neler yapılabilir veya, e, ne tarz oynanabilir. <clears throat> Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi, e, tankımız seviye sekiz Rus tank olarak gözüküyor. E, bir medium tank, ancak oldukça zırhlı bir medium tank. Gördüğünüz gibi T kırk dörde çok benziyor zaten, e, tip olarak. Şimdi sev-, seviye sekizdeki diğer medium tanklarımı görüyorsunuz. F C M L T ve O kırk yedi premium tanklarım. Onlarla şöyle bir görünüm olarak bir karşılaştırmanız açısından biraz daha profili yere yakın bir tank. Ee, yüksek bir tank değil. Geniş, çok büyük bir tank değil o kadar. Şimdi genel özelliklerinden bahsedelim. Ee, Wargaming kendi satışa çıkardığı platformda hani, e, dükkandaki tanıtımında da söylediği gibi her şey, e, tankta bir şekilde var. Yani koruma deseniz mesela güzel bir puanı var. Ateş gücü, atış etkinliği, manevra kabiliyeti, her şeyden biraz biraz olan bir tank. Ancak, e, şunu söyleyeyim, çok fazla medium tank <laughs> gibi bir tank değil maalesef. Çünkü çok fazla bir zırhı çok fazla yani. O yüzden de manevra kabiliyeti biraz düşük. Her ne kadar burada altmış bir, yüzde altmış bir falan gözükse de özellikle ivmelenmesinde sıkıntısı var. Yani son hız fena değil. kırk dört kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam ama o hıza çıkmada biraz sıkıntısı var tankın. Hani böyle yokuş çıkarken falan, e, daha fazla hissediyorsunuz bunu. Ama tabii ki sonuçta, e, tank zırhlı bir tank. Şimdi bin dört yüz can puanı var. Bu seviye için normal sayılabilecek değer. E, seviye sekizde bir medium tank için.
Yani iyi, kötü değil. Gövde zırhı önde yüz yirmi milimetre, yanlarda doksan milimetre gözüküyor. Ee, palette falan filan kalabiliyor atışlar. Yan tarafta dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, arkada da kırk beş milimetre ama öndeki zırh oldukça efektif bir zırh. Yani yüz yirmi milimetre gözükse de herhalde iki yüz civarındaki mermilerle falan da delinmiyor. Yanlış hatırlamıyorsam mecbur gold atmak zorunda kalıyorsunuz ön taraftan delmek için. Hani iki yüz elli iki yüz altmış milimetre falan lazım. Böyle sağlam bir gold mermi vurmanız gerekiyor veya, e, boyutunuz yüksek bir tank olacak. Zırh plakasını üst taraftan göreceksiniz. Ancak o şekilde. Onun dışında karşı karşıya ön zırhtan kolay kolay delinmiyor bu tank ama alttan delinebiliyor. Ön tarafta kule zırhı yüz seksen milimetre, yanlarda yüz yirmi, arkada yetmiş beş. E, kuleden de çok kolaylıkla delemiyorsunuz yine. E, onu da söyleyeyim. Yani tankı ön taraftan biraz zor deliyorsunuz. Özellikle hele de yedinci seviye bir tanksanız bayağı sıkıntı çekersiniz. Bu tank sekizinci seviye olarak karşınıza geldiği zaman veya delişiniz düşük bir sekizinci seviye tanksanız, hani stok topunuz vesaire varsa bayağı bir sıkıntı çekersiniz T L dört mod biri önden delmekte. Onun için aşağıda ince bir plakası var alt tarafta. Ee, orayı görüp oraya ateş etmeniz gerekiyor. Orayı da her zaman delemiyorsunuz ters açılarda falan denk geldiği zaman. Ee, hız sınırı kırk dört kilometre görüyorsunuz zaten. Dönüş hızı ve kule dönüş hızı gayet güzel. Manevra kabiliyeti kendi etrafında dönme açısından güzel. Ancak dediğim gibi son hız da fena değil, yine kırk dört kilometre ama tankın ivmelenmesi biraz yavaş. Özellikle yokuş yukarı çıkarken vesaire bunları görebiliyorsunuz. Daha çok hissediyorsunuz. Şimdi standart mermi hasarı iki yüz seksen, e, ortalama delişi de yüz yetmiş beş milimetre. T kırk dörtteki topun aynısı bu tankta da mevcut. E, dört nokta bir saniyelik bir nişan alma süresi var. iki yüz yetmiş altı metrelikte bir görüş mesafesi mevcut. Bu görüş mesafesi saf hali arkadaşlar. E, bunu kaplı optik kullanarak veya teleskopik dürbün kullanarak çok daha yüksek seviyelere çıkarabilirsiniz. Ben birazdan kullandığım donanımları da göstereceğim zaten. Orada sizin oyun tarzınıza, e, uygun olanı seçersiniz zaten. Burada delişleri falan görüyorsunuz. Gold mermisi A P C R mermi. Bunun bir avantajı var. iki yüz otuz beş milimetre deliyor. Yine iki yüz seksen hasarlı. E, topundan şöyle bahsedeyim ben size. yüz yetmiş beş milimetre oldukça kötü. Seviye sekiz için. Bu seviyede mesela, e, Indian Panzer iki yüz on deliyor. Seviye sekizde. Panther falan iki yüz deliyor yanlış hatırlamıyorsam. Panther iki Almanlarda. E, iki yüz yirmi altı delen bir Centurion var. Hatırladığım kadarıyla. S T A'nın delişi de iki yüz civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz iki yüz on civarındaydı. Öyle hatırlıyorum. Belki biraz daha yüksek olabilir. Yani çok düşük değildi.
Bunun dışında Amerikanlarda yüz doksan deliyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam Pershing, ama biraz daha yüksekte olabilir ama yüz yetmiş beş değildi yani, o da yüksekti yine. Başka, başka da şey kalmadı herhalde. Yani seviye sekizde şöyle söyleyeyim. F C M elli T var mesela premium tank olarak. Delişi yüz seksen, şey yüz seksen diyorum, nereden çıktı? iki yüz on iki arkadaşlar seviye sekizde. Ee, O kırk yedi var bende, yüz doksan. Biraz düşük maalesef yüz yetmiş yedi. Hani yedinci seviye tanklarda çok fazla sıkıntı çekmiyorsunuz yüz yetmiş beş, ancak sekizinci seviyede I S üç Defender olsun, I S üç, I S altı. Bunlar zırhlı tanklar. Bunlar karşınıza geldiği zaman K V dört vesaire delmekte sıkıntı çekiyorsunuz. Birazdan maçlarda göstereceğim zaten. Veya zırhlı T D'lere karşı mecbur gold atıyorsunuz. Bu da sizin biraz kredi getirisi olarak etkiliyor. Ee, bunun dışında da söyleyebileceğim bu tankla ilgili ne var? Zırhına söyledik. Şimdi donanımlara geçelim. Donanımlarda, e, standart kullandığımız zaten orta kalibre tank topu sürgüsünü görüyorsunuz. Yükleme süresini etki ediyor. Geliştirilmiş havalandırma var. E, bütün mürettebat'a yüzde beş veriyor. Bunlar fix standart kullanıyoruz. Üçüncü tercih olarak size kalmış. Bu üçüncü tercihte ben burada, e, bu geliştirilmiş top yöneltmeyi kullanıyorum. Nişanı dört buçuk saniye, dört nokta bire indiriyor. yüzde on. Bunu kullanabilirsiniz. Veya, e, dediğim gibi tankın saf görüş mesafesi iki yüz yetmiş altı metre. Oldukça yüksek bir değer. Şu kaplı optiği kullanarak üç yüz metreye veya, e, bu yüzde on görüş menzili veriyor. Teleskopik dürbünü kullanarak gördüğünüz gibi üç yüz kırk altı metreye çıkarabilirsiniz görüş mesafenizi. Ön tarafta bir yere geçip sabit bir halde bekleyerek, e, üç yüz kırk altı metre uzaklıktaki düşmanları tespit edebilirsiniz. E, bu da biraz daha sizin oyun tarzınıza kalmış bir şey. Ben dediğim gibi biraz daha nişanı iyi olsun, yani bana göre biraz kötü olduğu için ve ön saflarda savaştığım için genelde hani uzak mesafelerde çok fazla görüş mesafesine, yani bu tankla spot işini çok fazla yapamıyorsunuz. Çünkü bir ağır tank, e, kıvamında, biraz orta tanktan ağır tanka geçiş kıvamında olduğu için ben biraz daha burada, e, dediğim gibi şeye yüklendim. Nişanına yüklendim. Şimdi iki tane karşılaşma yorumlayacağım sizler için. Ee, burada kuzenim Ökkeş bana eşlik ediyor. Beşiktaş Akademi klanından. <clears throat> kırk beş sıfır iki A'sı var ilk maçta umutsuzluk hisarı üstünlük kipindeyiz. Seviye dokuz bir karşılaşma. Mesela şöyle söyleyeyim. M yüz üç ve V K kırk beş sıfır iki önden hemen hemen hiçbir şekilde delemiyorsunuz. Yani M yüz üç belki alt zırhtan bir şekilde delinebiliyor da V K kırk beş sıfır iki falan, ee, hemen hemen imkansız normal mermiyle delmesi ön taraftan. Bunun dışında I S üçe karşı çok zorlanırsınız. Indian ve T kırk dörtte yine ön tarafta troll zırhları var. Ee, tank şey maç şöyle söyleyeyim, biraz zırh bakımından hani topun bizi zorlayacak biraz topumuz bu karşılaşmada öyle gözüküyor ilk başta başlarken. Ee, şimdi burada ufak tefek maçları yorumlarken taktiklerden de bahsedeceğim size zaten. Bunları da, e, bir şekilde almanız iyi olur sizin için. Şimdi sağ taraftan ilerliyoruz. Biraz ağır tanklarımız yoğunlukta. Onları da o taraftan bekliyoruz zaten. Sağ taraftan C üssüne doğru. Ancak biz, e, mediumları da bu tarafa çekebilirsek, yani benim düşüncem dedim, e, C tarafında başarılı olabiliriz. Benim şunun amacım burada, e, çok fazla ön tarafa girip, e, birebir kafa kafaya vuruşmak değil. Çünkü V K kırk beş sıfır iki, M yüz üç gibi çok güçlü tanklar var. Seviye dokuz bir karşılaşmadayız. E, şu genelde karşı tarafta sniper'a geçen tanklar oluyor. Oradan keskin nişancı modunda, e, araya C'ye girmeye çalışan, bizim tanklara vurmaya çalışan, e, tanklar olabiliyor şu karşı tarafta. Benim ilk amacım hem buraya geçip onları rahatsız etmek, hem de sol tarafa geçen tank vesaire var mı? E, B üssüne doğru. Bunları kontrol etmek şu karşı taraflardan vesaire. Bakıyoruz, sağ taraftan gördüğünüz gibi birisi var. Sola da geçen V K kırk beş sıfır iki B var. Şimdi bakın bir de sol tarafta T kırk dört açıldı. B üssüne giren tankları da var. Ee, üç tane tankları sol tarafta en az. Şu an gördüğümüz. Bir tanesi B'de, bir tanesi V K kırk beş sıfır iki B, o da B'ye giriyor. Bir de T kırk dört var, A üssüne giriyor. Bizim sadece o tarafa gitmiş bir tane medium tankımız var. Buradan hemen, e, bu C üssünü basmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu tip durumlarda takımın uyanık olması önemli veya birinin takımı uyandırması önemli. Buradan basmak gerekiyor çünkü bu adamlar burada yalnızlar. Şimdi hiç düşünmeden gireceğim ben. Biraz zırhıma da tabii ki güveniyorum. M yüz üçün alt zırhına bir tane vurdum. Ama A P C R'dayım. Çünkü seviye dokuz bir karşılaşma ve iyi tanklar var karşıda. O yüzden, e, seksen istemiyorum. Zaten M yüz üç denk geldi. Onu da A P mermiyle kolaylıkla delemedim. Şimdi yan tarafından artık A P atabilirim M yüz üçe.
Güzel bir şekilde hasarımızı verdik. M yüz üç artık neredeyse oyundan düşecek. Beklemedeyiz. M yüz üç oyundan düşürdük. Bir tane tankımızı kaybettik diğer tarafta. Ee, o medium tankımızdı galiba. O tarafa giden medium tankımızdı. Şimdi basıyoruz. Burada I S üç burada, ona güzel bir atış yaptık. Bunu sektiriyoruz. Gördüğünüz gibi ön zırhımızı attık. Kolaylıkla delmesini beklemiyoruz. Alt zırhtan vurması gerekiyor. Hareket halinde de alt zırhtan vurmak kolay değil ki I S üç gibi bir bok nişanlı bir tankınız, topunuz varsa öyle söyleyeyim. E, kolay kolay vuramaz sizi zaten. E, ben burada ilk hedef olarak kendime I S üçü seçiyorum. Çünkü, e, I S U ile zaten ilgilenen bir sürü takım arkadaşım var. Bana doğru döneceğini de tahmin etmiyorum. I S üç şu an için beni burada vurabilecek tank. Ona bir atış daha yaptım. E, iki yüz seksen ortalama hasarı var bu tankın ama üç yüz on üç yüz yirmi falan da rahatlıkla vurabiliyor. Genelde de yüksek rol ediyor gibi geldi bana ben kullandığım süreç içerisinde. E, yüz elliye yakın bir karşılaşmam var bu tankla. Dediğim gibi ben daha önceden almıştım. E, yine sektirdik bunu. Şimdi uzaklaşıyorum. Ön zırha gördüğünüz gibi bu da sekti maalesef. O zırh plakalarının bileşim noktasına denk geldi. Yine yapışıyorum. E, taktiğiniz bu arkadaşlar. Kafa kafaya vuruştuğunuz zaman bu tip tanklarla eğer, e, arayı açarsanız alt zırhınızdan sizi vururlar. O yüzden alt zırhınızı önde, zırhınızın en zayıf noktası alt tarafınızdır. Onu bir şekilde kapatmanız gerekiyor. Bakın I S üç kafasını döndü. Gördüğünüz gibi hiç, e, atışını diğer tarafa yaptı. Hani beni delebilecek kolay kolay bir nokta yok. Bana hiç şey yapmıyor bile, yeltenmiyor bile. E, ateş etmek için tenezzül bile etmiyor. E, biraz da ping sorunum vardı. Birkaç karşılaşmayı da maalesef o yüzden koyamadım. Daha güzel karşılaşmalar vardı ama dediğim gibi, e, hem ısınma problemi hem bu ping vesaire biraz internetten dolayı sıkıntı çektiğim için birkaç güzel karşılaşma vardı. Onları koyamadım. Ama bunlar da idare eden karşılaşmalar. Yine ping falan böyle biraz tank ileri ileri bastı gitti ama Indian'e bir tane vurmayı başardık. Şimdi hemen geri çekiliyorum. V K kırk beş sıfır iki beni şu açıdan beni kolay kolay delmesini beklemiyorum. Şu an için. E, o da hemen sol tarafa doğru geçiyor. Ben ilerliyorum burada. E, canı az kalmış Indian'i çekmeyi planlıyorum. Hemen ona bir atış yaptım. Burada takım arkadaşım V K ile ilgilenirken benim için daha kolay hedef olan ve aslında şarjörlü bir topu olduğu için daha tehlikeli bir hedef olan A M X elli yüze yöneliyorum. Ee, M yüz üç de geliyor zaten. Şu anki hedefimiz A M X elli yüz. Ona bir atış yaptık. Ee, hem M yüz üç hem de ben zırhlı bir tankım. Canı bayağı azaldı zaten. M yüz üçün onu artık alacağını tahmin ediyorum. Ve burada takım arkadaşıma yardım için V K kırk beş sıfır iki B'ye doğru ilerliyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi arka tarafındayım ama A P mermi neresine denk geldi bilmiyorum. Delemedim. Hala A P mermideyim. Yan taraftan e, delmekte sıkıntı çekmezsiniz V K kırk beş sıfır iki ve hemen ön tarafımı veriyorum. Bakın yakalayacağını anladığım anda yan taraftan zaten e, bu tarafta kapalı çeviremeyeceğim. Hemen ön zırhımı veriyorum. Arkadaş atış dahi yapamadım. Biraz da bekliyorlar zaten sizi. E, hani ön plaka bir anda kıpkırmızı gözükünce adam bir bakıyor lan neresine atayım falan diye. Bir iki üç saniyelik bir afallama da orada oluyor yani. Sizin için bir avantaj olabiliyor. Özellikle e, tankı nereden bilemey deleceğini bilemeyen arkadaşlar. Hani adam beş saniyede bir atıyor ama atarken de bir üç dört saniyede öyle geçiriyor yani. Neresine atayım, neresine atayım, şurasını nişan alayım vesaire. beş saniyede atan adam on saniyede dokuz saniyede atıyor size, öyle söyleyeyim. Böyle bir avantajı da var. E, zırh bakımından da dediğim gibi e, kuvvetli bir tank. Ama yani seviye sekizde seviye dokuzda gold atarlarsa ön taraftan falan yiyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle de profili yüksek tanklara dikkat edin. Çünkü üst taraftan sizi görüyor olacaklar. Üst taraftan açınız biraz daha kaybolduğu için, biraz daha dikleştiği için delebiliyorlar ön zırhınızdan. Biraz dikkat edin. Bir de korumanız gereken dediğim gibi alt zırhınız var. Şimdi bu karşılaşmada iki bin sekiz yüz hasar verdik. Normalde şu karşılaşmanın bize vermesi gereken e, para seksen bin civarındaydı. yetmiş seksen bin civarındaydı. Böyle bir karşılaşma oynadığınız zaman ama bayağı bir gold attık maalesef. Ee, herhalde bir yedi tane falan gold mermi kullandık. O yüzden bayağı bir mühimmat giderine paramız gitti. Ama dediğim gibi şu karşılaşmanın getirisi normalde yetmiş seksen bin civarındadır. kırk iki bin bir getirisi oldu bize. iki bin sekiz yüz hasarımız vardı. Güzel bir oyun çıkarmış olduk. iki tane sektirdik. on üç atışımızın da on tanesini sokabilmişiz. Ee, ilk karşılaşma bu şekildeydi arkadaşlar. Burada da mermi bileşimini on dokuz, on iki ve üç şeklinde kullanıyorum. Bunu belki biraz daha arttırabilirsiniz. Ee, yani on yediye on dört falan da yapabilirsiniz. İki tane daha A P'den kısıp A P C R'a verebilirsiniz. Çünkü yüz yetmiş beş milimetre dediğim gibi bazı durumlarda sıkıntılı oluyor ve delmiyor. Altı mermi ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Sizin tercihinize kalmış tabii. Şimdi ikinci karşılaşma Rockfield'da yine üstünlük savaşı. Ee, bu kez seviye sekiz bir karşılaşmadayız. Az önceki seviye dokuz ve zırhlı tankların olduğu bir e, maçtı. Bu savaşta da şu an için zırh olarak bizi burada zorlayacak e, tek tank I S altı. E, belki biraz da A T on beş zorlar ama onun da kupolasından delebiliriz. O yüzden şu an için tek böyle bizi çok sıkıntıya sokabilecek tank I S altı. Onun dışındakileri A P mermiyle rahatlıkla delebiliriz. Mesela bu tip maçlarda da çok fazla hani düşük gelmiyor para. Genelde kırk beş elli bin civarında vesaire alıyorsunuz. Hatta altmış altmış beş bin civarında falan da alıyorsunuz. İyi bir oyun çıkarırsanız.
Oyununuzun durumuna göre. Şimdi maçtan sonra biraz getirisinden falan da bahsedeceğim. Önce maçtan devam edelim savaşla. Ee, sol tarafa doğru takımı çekiyoruz. T kırk dört ile vesaire görüyorsunuz. Çok böyle, e, yakın şeyleri, hızlanmaları, ivmelenmeleri vesaire. T kırk dört kullanan birisiyseniz veya daha önceden kullanmış birisiyseniz manevra kabiliyetini biraz ona benzetebilirsiniz. Ama ondan bir tık daha böyle, e, geride kalmış diyelim. Topu vesaire hemen hemen aynı. Ha, topuyla ilgili de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, eğilmiyor maalesef kulesi. O yüzden sıkıntı çekebiliyorsunuz. E, hatta birçok durumda sıkıntı çekebiliyorsunuz bu top eğiminden dolayı. Hani kendinizi çok fazla yukarı çıkarmanız gerekiyor. E, benim açıkçası en fazla sıkıntı çektiğim konu, e, bu tankla buydu. Bu zamana kadar bu top eğimi falan hemen hemen hiç eğilmiyor. Kötü. E, şurada mesela bakın hafif bir yükseltiye dahi geldiği zaman hiç şansınız olmuyor. Hemen, e, top yukarı kalkıyor. Hiç eğim falan filan yok. Bu arada biz komple bu tarafa geldik. Ee, ancak düşman bu tarafta değil, diğer tarafa geçmişler. C üstüne de geçirdik. Onlar da A'ya ele geçirmeye başladılar. Şimdi ben sol taraftan ilerliyorum. Ee, destek de istedim takımımdan. Ee, takımı da bir şekilde uyarıyorum sniperlara karşı. Özellikle T D'lere karşı yatıyor olabilirler. Çünkü ki, e, haklıymışım da zaten. İki tane arkadaş bu tarafta bekliyorlar. Hemen, e, onları spotladık. Atışımı yaptım. Hızlı bir atış yaptım çünkü hem Rainbow Six var hem, e, I S U var. İkisi de çok yüksek hasar verebilen tanklar. altı yüz elli ortalama, e, yaklaşık vuran tanklar. İkisinden birlikte yediğim zaman çok az canım kalacak. E, o yüzden burada hemen bir atış yaptım ama, e, isabet etmiyor. Ama en azından atış da almadım karşı taraftan. Elemanları spotladım. Şimdi, e, I S U'ya yavaştan atışlar gelecek. T otuz dördü vuruyor zaten bizimkiler. Diğer tarafta o da açıldı. I S U gördüğünüz gibi bir atış yaptım ona, geri çekiliyorum. Hala açıldı burada. E, oralardan yiyor artık yavaş yavaş ve geri çekiliyor. E, şimdi R H M'yi gördüm. R H M'ye bir atış yapıyorum. E, çallardan dolayı bu H mermiyi kullanmıyorum burada. Genelde böyle çallık falan olduğu zaman ters bir yerine gidebiliyor. Net gördüğüm zaman H mermiyi kullanıyorum. Normalde H mermisi rahatlıkla, e, Rainbow Six'i vurup üç yüz elli üç yüz altmış civarında hasarlar verebilirsiniz. iki yüz seksen ortalama değil de. Şimdi ilerliyorum. Bizim takım zaten, e, geri taraftan destek veriyor. Açılan tankları vuruyorlar. Ben de dedim burada I S U'nun canı bayağı azalmıştı. E, önce onu çekeyim. Sonrasında R H M'yi vururum zaten. E, ancak onun da canı bayağı azaldı. H'ye geçmiştim. Burada tekrardan A P'ye geçiyorum. R H M'yi vurdum. E, R H M'yi seçmemdeki tercihimdeki öncelik olmasında şu arkadaşlar. R H M'nin kafası dönüyor. E, ancak I S U'nun kafası dönmüyor. O yüzden de E, hani bana potansiyel olarak daha çabuk, daha kısa sürede hasar verecek olan tank veya riskli bir şekilde hasar verebilecek olan tank R M olduğu için önce onu oyundan çektim. Sonrasında da şimdi I S U'ya bakıyorum. I S U gördüğünüz gibi tankın döndürmesi gerekiyor ama arkadaş geç kaldı. Biraz dolduruyoruz. Bu arada dolum süremiz yedi nokta yedi saniye. iki yüz seksen hasarı bu yedi nokta yedi saniyede veriyoruz. Buradaki iki arkadaşı oyundan çektik. Güzel bir şekilde hem spotlamıştık onları, rahatsız etmiştik. Hem de burada iki atışla ikisini oyundan düşürüyoruz. Durum üç bir oldu. İlerliyoruz. Ee, şurada canı az bir tank vardı. Centurion, evet onu hatırlıyorum. O tarafa doğru ilerliyorum şimdi. Burada bekle, direkt atış yaptım. Beklemeden. Güzel bir şekilde isabet etti. Şimdi artık sektirdim zaten. Bir tane daha sektiriyorum. Gördüğünüz gibi alt zırhımı atması gerekiyor ama alt zırhımı atmadı arkadaş. Ee, iki tane mermiyi sektirdim. Şimdi I S altıya e, hasar vereceğim. A P mermiyi bu şekilde kafasının yan taraflarından vurabilirsiniz I S altı için. Ama birazdan kafa kafaya denk geleceğiz onunla. Ee, hemen A P C R'e geçiyorum zaten artık çünkü bunu da sektirdim bakın. Ee, hareket halindeyken falan çok fazla öyle sizi hani ileriden gördükleri zaman karşınızda çok fazla delinmeyi beklemeyin. Hani bayağı sektirir bu tank ama yan tarafınızdan falan filan vesaire yersiniz, onu söylemiyorum. Veya hareketsiz kaldığınız zaman, e, alt zırhınızdan yersiniz. Şimdi ilerliyorum. A P C R'e geçeceğim ben. Güzel bir şekilde arkadaşı da oyundan çektik. Tekrar normal mermideyim. R U iki yüz elli bir kaldı sona. Ona doğru ilerliyoruz. O da bu tarafta zaten. Buradan üstüne doğru atlayacağız <laughs> arkadaşın. Güzel bir şekilde remledik. Hasarımızı da verdik. Son atışta ökkeş yapıyor ve, e, karşılaşmayı yedi bir ile kazanıyoruz. Güzel bir maç oldu. Burada daha az hasar vermemize rağmen ilk maça göre daha yüksek bir para elde ettik. Hemen on, bu maçı da biraz o yüzden koydum. E, iki bin iki yüz hasar, hani bu tankla şöyle söyleyeyim, verebileceğiniz ortalama hasarın biraz daha üstü yani. Hani ortalamanın biraz daha üstünde bir oyuncu iki bin iki bin yüz civarında bir hasarı, e, bu tankla ortalama olarak verebilir. Maç başına şöyle söyleyeyim, bin yedi yüz bin sekiz yüz ile iki bin iki yüz iki bin üç yüz arasındaki, e, aralıkta değişiyor hasarlarınız genelde. Hani ortalama hasarlar. Zaten iki bin iki yüz iki bin üç yüzün üstünde vuran, ortalama vuran oyuncular da iyi oyuncular oluyorlar. E, benimki yanlış hatırlamıyorsam iki bin yüzdü bu tankla. E, getireceği para, altın atmazsanız, altın mermi kullanmazsanız ki bu maçta çok fazla ihtiyaç duymadık. Bu arkadaşlar. Yani altmış beş bin yetmiş bini alırsınız. Böyle iyi, hani ortalama kendi şeyinizde vurduğunuz zaman. bin beş yüz civarı vurduğunuz zaman, e, yine altın kullanmazsanız kırk beş elli bin civarı yine alırsınız bin beş yüz hasarlı ama altın kullanmazsanız diyorum. Altın kullandığınız zaman bu, e, bin beş yüz hasarla yirmi bine kadar falan düşebiliyor. Yani biraz daha şey belirliyor, e, getirdiği krediyi.
Maçın zorluğu belirliyor. E, düşman ekibindeki zırh bileşimi belirliyor biraz daha. Yani mesela ilk maçta, e, zırhlı tanklar vardı. iki bin sekiz yüz vurmamıza rağmen kırk iki bin anca alabilmiştik. yüz bin para getirmişti normalde o tank saf haliyle. E, ama kırk iki bin bırakmıştı. Burada da doksan dört bin getirdi saf haliyle. yetmiş iki bine yakın bir para bıraktı. Dediğim gibi altın kullanıp kullanmamanız, bu gold mermi kullanıp kullanmamanız belirliyor biraz daha. Ama kullanmadığınızı varsayarsanız çok fazla, o hani onu da ortalama kabul edelim. Tankın getirisi premium hesapla kırk beş elli bin civarında, kırk elli bin arasında değişiyor ortalama olarak. Ee, şöyle bakalım kaç tane sektirmişiz, onlara da herhalde bakmıştım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar on tane atışımız var. dokuzu isabetli, dokuzu da delmiş. Ee, üç tane atış almışız. Yani delmiş gözüküyor ama bizi alınan hasarlar da hasarsız. Ee, hasar almadık yani arkadaşlar. O atılan mermilerden hasar almadık. Ee, muhtemelen ön zırhta kalıyor bir şekilde. Deliyor da gözüküyor ama mesela T yirmi altı E dörtte de, e, bu tip durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Zırh plakasını attığınız mermi deliyor gözüküyor ama maalesef delmiyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar T L dört mod bir. Hani tavsiye eder miyim? Zaten paketin içeriği şöyle. otuz gün premium hesap veriyordu galiba. iki bin beş yüz civarında bir altın veriyordu. Ee, otuz gün premiumun değeri de iki bin beş yüz altın. Yani şöyle söyleyeyim size, aslında beş bin altınla birlikte doksan iki liraya satıyor. beş bin altın hemen hemen kırk lira civarında falan bir fiyata denk geliyor. kırk lira civarında, yani bu Steam üzerinden söylüyorum. Tank da işte elli iki elli üç liraya denk gelmiş oluyor. Hani doksan iki lira biraz, e, yüksek bir değer. Keşke şey de yapsaydı, böyle altın altın vermese de sadece tankın olduğu bir paket falan filan içerik olarak sunulsa daha güzel olurdu. doksan lira biraz yüksek gibi ben bence T L dört mod bir için. E, o paraya altın alınıp şeyde alınabilir yani seviye sekizdeki, e, Super Pershing tankı vesaire, ben, e, onu da tavsiye ederim. O da alınabilir. Ama dediğim gibi bir aylık, e, premium ve iki bin beş yüzde altın veriyor, doksan iki liralık paket. Bu dediğim Steam üzerinden olan, e, diğer platformlarda biraz daha yüksek galiba. yüz, yüz on, yüz on lirayı falan geçiyor herhalde paketin fiyatı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, T L dört mod bir bu şekildeydi arkadaşlar. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.